Herkese merhabalar. Kendimce İşler kanalıma hoş geldiniz. Elimde yepyeni ajurlu ve kabartmalı güzel bir yelek modelim var. Modelimi hem bebek örgülerinde hem bayan örgülerinde, çocuk örgülerinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet, yelek hırka yapımına çok uygun. Böyle düzgün bir duruşu var. Kesinlikle salaş bir model değil. Dediğim gibi kabartmalı. Şu şekilde dokusunu göstereyim. 5 ilmek üzerine kuruyoruz. 5'in katları artı 1 ilmek de sona ilave ediyoruz. Evet, arka yüzünü de göstereyim. Evet, bu şekilde. Evet, yapımı çok çok kolay. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Şimdi anlatımına geçiyorum. Bismillah diyerek başlıyorum. Evet, yan yana 3 motif için bana 15 ilmek gerekiyor. Bir ilmek de sonuna ilave ettim. 16. Evet, 2 ilmek de her iki tarafta kenar ilmeklerim var. Yani 16, 18 ilmekle başlıyorum. Evet, bir sıra tamamen düz örüyorum. Evet, örgümü çeviriyorum. Evet, ilk ilmeği örmeden alıyorum. Evet, bir ilmek düz, 4 ilmek ters. 1, 2, 3, 4 ilmek ters. Tekrar bir ilmek düz, 4 ilmek ters. 2, 3, 4 ilmek ters. Yine bir ilmek düz, 4 ilmek ters.
Evet, sondaki ilmeği de yine bir ilmek düz olarak bitiriyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Evet, bu şekilde bir zemin oluşturuyoruz. Modele dahil değil, örgünün en başında yapıyoruz bunu. Evet, kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi modele başlıyorum. Modelimin birinci sırasındayım. Bir ilmek ters, bir dolayıp arttırıyorum. İki ilmek birden alıyorum. Evet, hemen yanındaki iki ilmeği yine birden alıyorum. Fakat bu kez ilmeklerin ön tarafından girip arkadaki şişe ipimi doluyorum. Evet, bıraktığım zaman gördüğünüz gibi ters tarafta kaldı. Yani bir ters yöne kestirme yapmış oldum. İlmeğimi düz tarafa aktarıyorum. Tekrar doluyorum. Evet, bu şekilde oluyor. Yine bir ilmek ters, bir doluyorum. İki ilmek birden alıyorum. Yine iki ilmek birden fakat ters yöne arkadaki şişe doluyorum. Ters yönde kaldı. Düz yöne aktarıyorum. Bir doluyorum. Yine bir ilmek ters, bir doluyorum. Bir kestirme, ters yöne bir kestirme, ikili kestirme. Yine bir doluyorum ve bir ilmek terste bitiriyorum. Evet, örgümü çevirdim. Modelimin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi aldım. Bir ilmek düz, bir ilmek ters. Sonrasında bakın ipim yine önde. Hemen şu birinci değil ikinci ilmeği örüyorum. İkinci ilmeği ördüm. Şimdi çıkartıyorum ikisini birden şişten. Bakın bir tane ilmeğim açıkta kaldı. Onu hemen alıyorum. Aldım. Şimdi onu da ters olarak örüyorum. Yani ilmeklerin yerini değiştirmiş oldum. Yine bir ilmek ters, bir ilmek düz, Yine bir ilmek ters. Evet. İkinci ilmeği ters olarak örüyorum. İpim önde. İkisini birden çıkartıyorum. Ve bıraktığım boşta kalan ilmeği de alıyorum. Onu da ters örüyorum. Evet. Arttırdığım ilmeği de ördüm. Bir ilmek düz var. Bunu da düz örüyorum. Bir ilmek ters. Yani ilmeklerin yerini değiştiriyorum. Dilerseniz şöyle de yapabilirsiniz. Önceden alıp bakın böyle çok zor oluyor. O yüzden ben de o şekilde daha pratik bir şekilde yapıyorum. Böyle önceden yerini değiştirip de yapabilirsiniz. Ama bu şekilde zor olduğu için ben diğerini tercih ediyorum. Evet, yine ters ve düz ilmeğim var. Onu da düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Evet, görmüş olduğunuz gibi düz ilmekleri düz ördüm. Arttırmış olduğum ilmekleri ters ördüm. Ve ortadaki iki ters ilmeği de yerlerini değiştirerek yine ters ördüm. Yerlerini değiştirdim. Çaprazladım yani. Yine ters ördüm onları da. Evet, ikinci sıramız da böyleydi. Bakın gördüğünüz gibi çapraz oldu ilmekler. Yer değiştirdi. Yani bir burgu modeli oldu. Üçüncü sıradayım. Yine ters ilmekle başlıyoruz. Evet, burada düzleri düz, tersleri de ters örüyoruz. Üçüncü sırada ters ilmek var. 4 tane düz ilmek. 2, 3, 4. Yine bir tane ters ilmek. 4 tane düz ilmek. Evet. Kenar ilmeğimi de örerek bu sırayı tamamlıyorum. Evet, modelimiz çıkıyor. Çıkmaya başladı. Yine arka yüzüne çevirdim. Evet, burada da düz gördüklerimi düz örüyorum. Ters gördüklerimi de ters örüyorum. 4 tane ters ilmek var. Bir tane düz ilmek var. Düzleri düz, tersleri ters. Evet, dördüncü sıramız da böyle. 3, 4. Bir tane düz ilmek var en sonda. Onu da ördükten sonra sırayı tamamlamış oldum. Evet, modelimin anlatımı bu kadar. İnşallah beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı da merakla bekliyorum. İzlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum.